Arkadaşlar, testini yapmadan önce kitleri bu şekilde göstermek istedim. 3 tane devre kitimiz şu an aktif, hazır. Testleri yapılmış. 3 kitin de projeleri aynıdır. Aynı şekilde işte şunun rengi kahverengi, plaketin rengi böyle. Yani proje üçü de aynı. Arkadaşlar, bizim kitler 12 voltla çalışıyor. Lion pil 3 tane. Bu şekilde. Şuraya bir tane led bağladım. Bunları da aynı zamanda şuradan bağlayacağım. Kitin çalıştığını gösteriyor. Arkadaşlar, şunlar, şu jack girişleri bizim hoparlör çıkışları bu şekilde. Şimdi testine geçeceğiz birazdan. Herhangi bir tanesini test edeceğim. Üçü de aynıdır, fark etmez. Arkadaşlar, standımızı kurduk. Bu şekil. Kitimiz burada. Böyle 3 tane lion pil bağladık. 12 volt. Bunlar arkadaşlar 5K ince ayar, 10K kalın ayar. Burası hoparlör, burası da bizim ses açma kapama potansiyometremiz. Şimdi kitimiz hazır. Testini yapacağız. Diğer yedek kitlerimiz de burada. Üçü de aynı proje olduğu için bir tanesini test edeceğim. Diğerleri de aynı. Şimdi testte kullanacağımız malzemeler arkadaşlar. 1 TL'lik para, bir tane tasarruf altını 7 gram, bir tane yüzük altın, bir tane bilezik 20-25 gram veya 30 gram da olabilir. Bir tane böyle bir metalimiz var. Bunu diğer videolarımda da kullandım. Bir tane de böyle bir tepsimiz var. Bunu da aynı diğer videoda kullandım. Aradaki farkı göreceğiz. Haydi şimdi testine başlayalım. Arkadaşlar, bobinimiz 25 santim, 25 ile 27 santim falandır. Kendim yaptım. Bizim bu anakartlar da tamamen yerli üretim. Kendim yaptım. Şimdi testini yapalım. Bobin bağlantısını verelim.
Bobin bağlantısını verdik. Arkadaşlar ilk öncelikle 1 TL parayla denemek istiyorum. 1 TL. Şuradan geldiğimizde arkadaşlar bakın 45'te net boluyor. 40 olsun. Bak elde bir şey olmayınca tekrar yapalım. Tekrar parayı alalım. 1 lira. Bakın arkadaşlar 45'te cırlamaya başlıyor. 40'ta buluyor. 45, 40, bakın 45, 45. Şimdi tek parayı yaptık arkadaşlar. Şimdi şurada bir tasarruf altınımız var. Bunu deneyeceğiz. Bunun da tepkisini görelim arkadaşlar. Şimdi de bunu görelim. Tasarruf altını. Arkadaşlar bunu da 40-45'te buluyor hemen hemen. Bak 40'ta cırlamaya başlıyor bu da. Şuradan. 45'te buluyor. 40'ta buluyor net. Tekrar yapalım. Bakın 45, 40. Yani 45'te tepki veriyor şuradan. 45'te gayet güzel oluyor. 40'ta. Arkadaşlar tasarruf altımızı da yaptıktan sonra şimdi bir tane yüzük deneyeceğiz. Arkadaşlar bir tane de yüzük getirdik. Bu da altın. Kaç gram olduğunu bilmiyorum. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Arkadaşlar bunu da 45'te algılıyor. 40'ta buluyor. Bakın 45, 40. Tekrar yapalım. Bakın 45 cırlamaya başlıyor. 40'ta tam buluyor. Zaten girişti. Bu da yüzüktü arkadaşlar. Tekrar gösterelim. Bu şekil. Şöyle bir bileziğimiz var arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Şimdi bileziğimizi test edelim arkadaşlar. Şuradan getirelim. 90'da cırlamaya başladı gene. 80'de buluyor. 75'te tam ötüyor. Tekrar yapalım. Bak 85'te cırlamaya başlıyor. 80'de tam ötüyor. Tekrar yapalım. 85'te cırlıyor. 80'de buluyor. 75'te ötüyor tam. Bu şekil. Bu şekil. Bir de diğer videomda kullandığım bir tane metal. Şöyle göstereyim. Diğer videolarımda da kullandım. Orada 40 santim öyle 40-45'te çekiyordu. Şimdi bundan bir deneyelim.
70'te cırlıyor. 65'te buluyor. Yanlış olmasam diğer videomda bu 40-45'ti. Kit 1, kit 2'de. 70'te cırlıyor arkadaşlar, 65'te buluyor. Öyle. Hemen hızlıca geçelim. Diğer arkadaşlar şöyle bir tepsimiz var. Şimdi bunu göstereceğim. Bak oradan buraya çekiyor uzak olmasına rağmen. Bakın arkadaş yaklaşık bir karıştan daha büyük. Şimdi bunun testini yapacağız. Bakalım. Arkadaşlar burası 90, 100, 110, 120, 130. Kadraja giriyor mu bilmiyorum. Şu an 130, 120, 110, 100. Tekrar deneyelim. Arkadaşlar 140'da buluyor. 130, 120, 110. Bakın. Şöyle biraz kadraja girsin. Şu şekilde yapalım arkadaşlar. Bakın. Şurada 150. Şurada cırlamaya başladı. 140, 130. Şura 150, 140, 130. Arkadaşlar anladığım kadarıyla bu altına biraz daha tepkisi çoktur. Çünkü şöyle diyelim, bu tepsimiz bileziğin 5-6 katı olmasına rağmen 140-150'de oluyor. Bizim bileziğimiz arkadaşlar 70'lerde falan olması lazım. Tekrar bakalım. Şimdi bileziğimize bakalım arkadaşlar. Bilezik kaçta buluyordu? Bakın 80'de cırlıyor. 70'te gayet güzel oluyor. Yani bizim bu kitlerimiz altına biraz daha duyarlıdır. Bak tekrar şuradan deneyelim arkadaşlar. 90'da 80'da bak 90'da cırlıyor. 80'da sesi gayet iyi geliyor. 70'te tam oluyor.
Arkadaşlar umarım keyifli bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.